Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz frekans astroloji yorumları yapıyoruz. Videomuzu beğenip kaydedip arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Sayfamızı takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu şekilde bildirimlerimizden daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Bugün ve yarın İkizler Burcu için bazı sağlık problemlerine sebep olabilecek enerjiler söz konusu. Bu enerjilerden biliyorsunuz negatif unsur olan enerjilerden korunmak için, pozitiflerden de maksimum verim için Esmaül Hüsna halkaları yapıyoruz. Bu Esmaül Hüsna halkalarımıza ne kadar çok kişi katılırsa o kadar bereketli, o kadar güçlü bir enerji ve bir sinerji oluşmuş oluyor. O yüzden sevdiklerinizi mutlaka davet edin. Katılanlar yorum kısmından gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihini yazacak ve enerji açılımına katılıyorum yazacak. Doğum tarihi yazmak istemeyenler ismini yazıp enerji açılımına katılıyorum yazacak. Rabbim hayra vesile kılsın inşallah. Ya Rahman Esmaül Hüsna'sını çekiyoruz. 813 tane. Dediğim gibi katılanlar yorum kısmından doğum tarihi ve enerji açılımına katılıyorum yazsın. Cümleten Allah'a emanet olun. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Beğenip kaydetmeyi, sayfamızı takip etmeyi unutmayalım. Allah'a emanet.